Eğer bir stoik olmak istiyorsan, zihninde geçmişi tekrar oynatmayı bırak ve gelecek hakkında endişelenmeyi kes. Çünkü geçmişte ne olduğu ya da olabileceği illüzyonlarına esir olmak, gücünü şu anda kaybetmek demektir. Bir stoik olarak zihnin güçlü bir araç olduğunu anlamalısın. Düşüncelerden gerçeklikler yaratabilen, algıları şekillendiren ve duyguları yönlendiren bir araç. İşte bu yüzden onu serbest bırakmaya izin veremezsin, onu lehine kullanmalısın. Erdemi takip etmek için müttefikin şu anı seyrü seferinde pusulan olmalı. Kendini şu anla sınırla ve hemen yaşamaya başla. Epikuros'un bilgeliğiyle, eğer biri bedenini ele geçirip seni köle yapmaya çalışsa, özgürlüğün için savaşırdın. Ama ne kadar kolayca zihnini sana hakaret eden herhangi birine teslim ediyorsun. Onların sözleriyle meşgul olup düşüncelerini egemen kılmana izin veriyorsun. Ne yazık ki hakaretleri reddetmek yerine bu negatif yorumların zihnimizde yer edinmesine izin veriyoruz. Stoiklere göre zihin, dışarıdaki yabancıların sözlerinin kolayca sızamayacağı bir kaleydi. İşte bu yüzden onlar gerçek savaşın bu hakaretlere verilen tepkilerle mücadele olduğunu savundular. Hayatın fırtınalı denizlerinde deneyimli bir kaptanın kararlılığıyla seyir yapmayı hayal et. Hayatın kasırgalarıyla sakin ve açık bir zihinle yüzleştiğini düşün. Bu sadece şanslı azınlığın ayrıcalığı değil, ustalıkla kazanabileceğin bir beceridir. Hoş geldin stoacılığın dönüştürücü dünyasına, zihnini ve dolayısıyla yaşamını kontrol etmene olanak tanıyan eski bir felsefeye. Stoacılık sadece zorluklara dayanmakla ilgili değil, onların arasında gelişmeye dönüştürmekle ilgili. Her zorluğu kişisel büyüme ve iç huzur için bir basamak taşı yapmak. Marcus Aurelius gibi Stoik filozofların zamansız bilgeliğini keşfetmek için bir yolculuğa çıkacağız ve zihnin gücünü erdem, direnç ve doyumun kılavuzu olarak kullanmayı öğreneceğiz. Stoacı yolu benimse ve daha kontrollü, sakin ve tatmin olmuş bir senin kapılarını aç. Zihnini stoacılık sanatıyla ustalaştırma yolculuğun şimdi modern yaşamın hızlı ritminde başlıyor. Her gün yeni bir dizi zorluk ve fırsat sunuyor. Stoacılığın bilgeliği günlük yönlendirme sunuyor. Bir felsefi imparator olan Marcus Aurelius bize dünyayı algılamamızın deneyimimizi şekillendirdiğini öğreten derin bir ders verdi. Bu ders sadece felsefi bir düşünce değil, hayatın karmaşıklıklarını yönlendiren pratik bir araçtır. Stoacı inançlarına göre zihnin ve iç huzurun potansiyeline dayanır. Ders 1. Algılama gücü. Aurelius'un ünlü ifadesinde ifade ettiği gibi, zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dış olaylar üzerinde değil.
Bunun farkına varırsanız güç bulacaksınız. Bu güçlü ifade keşfimizin temelini oluşturuyor. Mutluluk ve güçlüklüğün sadece dış dünyamızı değiştirmekte değil, iç dünyamızı dönüştürmekte yattığını gösterir. Algılarımız çevremizi nasıl göründüğümüzün lensi gerçeğimizi şekillendirir. Bilinçli olarak algılarımızı seçerek hayatın iniş çıkışlarını dengeleme ve zarif bir şekilde karşılamak mümkün olur. Uygulama, yansıtıcı günlük tutma. Her sabah hemen aklınıza gelen düşünceleri ve hisleri yazın. Gün boyunca herhangi bir negatif algıyı not edin ve bunları olumlu veya tarafsız bakış açılarına dönüştürmek için aktif olarak yeniden çerçeveleyin. Bu durumun duygusal tepkinizi nasıl değiştirdiğini düşünün. Tekrarlayan bir durumla ilgili negatif bir inancı sorgulayarak onu çürütecek kanıtları tanımlayın. Örneğin, toplantılarda her zaman kötü performans gösterdiğinize inanıyorsanız, etkili bir şekilde katkıda bulunduğunuz bir zamanı hatırlayın. Mantıklı düşünce Aurelius'un öğretilerinin merkezinde, insan hayatındaki önemi gösteren bir kılavuz olarak akıl rolü vardır. Nedeni, gücümüzün sınırlarını anlamamız ve kabul etmemiz sayesinde bize içinde olduğumuz ve olmadığımızı ayırt etme imkanı veriyor. Bu ayrım enerjimizi üretken bir şekilde odaklamamızı sağlar. Kontrolümüzde olan alanlara odaklanarak gerçekten fark yaratabileceğimiz alanlara çaba harcayabiliriz. Bu felsefe, rasyonelliği düşünme tarzı olarak değil, yaşama tarzı olarak benimsememizi öğretir. Zorlukları fırsatlar olarak kucaklamak Marcus Aurelius, engelleri radikal bir yeniden çerçeveleme olarak önerdi. Eylemi engelleyen engel, yol olur. Bu stoacı bakış açısı, zorlukları engeller olarak değil, büyüme ve gelişme yolları olarak görür. Karşılaştığımız zorluklarla karşılaştığımızda umutsuzluğa kapılmak yerine güç ve dayanıklılık bulmamızı teşvik eder. Bu ders, zorlukları erdem, disiplin ve dayanıklılık gibi erdemleri uygulama fırsatı olarak görmekle ilgilidir. Şu an ve ölümlülük, Aurelius'un felsefesinin başka bir önemli yönü de ölümlülük üzerine düşünmedir. Bu karanlık bir meşguliyet değil, mevcut anı değerlendirmek için güçlü bir araçtır. Şu anda yaşamdan çıkabilirsin, bunun yapman gerekenleri, söyleyecekleri ve düşünecekleri belirlemesine izin ver.
Bu farkındalık bizi şimdiye odaklanmaya ve her anı takdir etmeye teşvik eder, eylemlerimizi anlam ve amaçla doldurur. Bu sadece var olmayı değil, önemli bir şekilde yaşamayı çağırır, sahip olduğumuz zamanı en iyi şekilde değerlendiririz. Kendini yansıtma ve içsel güç. Aurelius, günlük öz değerlendirme pratiğini savundu. Bu uygulama motivasyonlarımızı, eylemlerimizi ve evren içindeki yerimizi anlamamızla ilgilidir. Bu sürekli bir öz gelişim yolculuğudur. Her gün kendimizi daha iyi bir versiyon haline getirme fırsatı sunar. İç kaleyi inşa etme. Aurelius sık sık iç kaleyi anlattı. İç dünyamızda bir sığınak ve güç kaynağı. Bu iç kaleyi inşa etmek, bilgelik, cesaret ve ölçülülük gibi erdemleri geliştirmekle ilgilidir. Dış koşullardan bağımsız olarak sakinliğin hüküm sürdüğü bir zihinsel mekan yaratmak bu iç güçlendirme, bize yaşamın zorluklarını huzur ve zarafetle yönlendirme gücü verir. Ders 2. Rasyonelliğin ve kontrolün stoacı uygulaması. Marcus Aurelius'un öğrettiği stoacılığın temellerine dayanarak ikinci derin ders olan rasyonelliğin ve kontrolün uygulanmasına dalmaktayız. Bu ders, stoacı felsefenin önemli bir parçası olup, hayatta kontrolümüzde olan ve olmayan yönleri ayırt etmemize rehberlik eder. Bizi enerjimizi akıllıca yatırmaya teşvik ederken, içsel dayanıklılığımıza odaklanmamızı, dış koşullar yerine dikkatimizi yoğunlaştırmamızı önerir. A.L. bu pratik egzersizi tutkulu bir şekilde savunmuştur. Bir kararla karşı karşıya kaldığınızda pros and cons listesi yapın ve hangi seçeneğin rasyonel düşünceyle uyumlu olduğunu düşünün duygusal dürtü yerine. Bu alışkanlığı geliştirmek için günlük küçük kararlar alın. Kendinizi bunalmış hissettiğinizde kontrol edebileceğiniz ve edemeyeceğiniz yönleri listeleyin ve enerjinizi harekete geçirilebilir maddelere odaklayın, kontrolünüz dışındaki endişeleri bırakın. Rasyonellik, stoacılığın kalbi. Bu derste stoacı vurgu olan rasyonelliğin merkezindedir. Stoacılık, bizi pusulamız olarak akıllıca kullanmamızı öğretir, hayatın sık sık fırtınalı sularında bize rehberlik eder. Rasyonellik, iyiyi, kötüyü ve kayıtsız olanı ayırt etmemizi sağlar, bizi gerçekten önemli olanlara odaklanmaya teşvik eder. Bu uygulama duyguları bastırmakla ilgili değil, onları anlamak ve yönetmekle ilgilidir. Bu, düşünceli bir düşünce yerine dürtüsel tepkilerle temellendirilmiş bir hayata çağrıdır. Kontrol ve kabul, stoacılığın temel ilkesi.
Stoacılığın temel prensiplerinden biri, kontrol edebileceklerimizle edemeyeceklerimizi anlama farkını anlamaktır. Bu ayrım, hayatın zorluklarına nasıl yaklaştığımızda hayati öneme sahiptir. Aurelius, çabalarımızı düşüncelerimize, eylemlerimize ve tutumlarımıza odaklanmamızı teşvik eder. Gerçekten kontrolümüz altında olan alanlara. Tersine, etkimiz dışındaki şeyler için kabul geliştirmemiz teşvik edilir. Diğerlerinin eylemleri gibi hayatın öngörülemeyen unsurları, geçmiş ve geleceğimizin bazı yönleri gibi. Zorluklara rasyonel yanıt. Marcus Aurelius, zorluklarla rasyonellikle yüzleşmenin deneyimlerimizi nasıl dönüştürdüğünü öğretti. Engellerle karşılaştığımızda hayal kırıklığı veya umutsuzlukla tepki vermek yerine nedenli ve ölçülü bir yaklaşımla yanıtlamamızı teşvik eder. Bu bakış açısı sadece zihinsel enerjimizi korumakla kalmaz, aynı zamanda yaratıcı çözümler bulmamıza ve öğrenmeye olanak sağlar. Her zorluk mantıklı bir şekilde cevaplanacak bir soru ve üstesinden gelinmesi gereken bir sorun olarak görülür, aşılamaz bir engel olarak değil. Algının gücünün yeniden değerlendirilmesi. Rasyonelliğin ve kontrolün bu uygulamasında algının gücü, algılarımızın etrafımızdaki olaylara nasıl tepki verdiğimizi belirler. Zorlukları büyüme fırsatları olarak görmeyi seçerek stoacı felsefeyle uyum sağlarız. Bu bilinçli algı seçimi, akılcı rehberlik altında bize kaos ortamında huzur sağlamamızı sağlar. Günlük rasyonel düşünce pratiği. Bu dersi günlük yaşamımıza entegre etmek, düzenli olarak düşünce süreçlerimizi incelemeyi, otomatik tepkilerimizi sorgulamayı ve eylemlerimizi temel değerlerimizle uyumlu hale getirmeyi gerektirir. Bu, kararlarımızın aceleyle veya duyguyla değil, dikkatli ve rasyonel düşünceyle yapıldığından emin olmak için günlük bir taahhüttür. Bu uygulama içsel bir dayanıklılığı besler. Hayatın belirsizlikleriyle özgüven ve sakinlikle yüzleşmemizi sağlar. Stoacı rasyonelliğin ve kontrolün uygulaması. Kontrol edilebilir ve edilemez olanı ayırt etmek için zihin gücümüzü kullanarak yaşamı denge ve akılcı bir bakış açısıyla yaklaşmayı öğreten güçlü bir ders olan stoacı rasyonelliğin ve kontrolün uygulaması, bize gelen her ne olursa olsun başa çıkma konusunda donanımlı hale gelmemizi sağlar. Bu ders, yaşamın fırtınalarını sadece dayanmakla kalmayıp, onları kararlı bir el ve açık bir zihinle yönlendirmekle ilgilidir.
Marcus Aurelius'un öğretilerinin zamansız geçerliliğinin kalıcı bir tanıklığıdır. Üçüncü ders zihin kontrolü ve iç huzurun geliştirilmesine odaklanırken stoacılık felsefesinin derinliklerine doğru ilerliyor. Marcus Aurelius'un öğrettiklerine göre iç huzura ulaşmak için zihni kontrol etmek esastır. Bu ders, gerçek huzurun dış koşullardan değil, içten geldiği prensibine odaklanır. Zihnin muazzam gücüne dair stoacı inancı ve bunu nasıl kullanarak sakinlik ve dayanıklılıkla dolu bir yaşamı geliştirebileceğimizi keşfeder. Felsefe, iç dünyamızın duygusal ve zihinsel refahımızın anahtarı olduğunu öne sürer. Marcus Aurelius'un derin anlayışıyla sıklıkla yaşadığımız kargaşanın dış olaylardan değil, tepkilerimizden kaynaklandığını öğrendik. Bu farkındalık, düşüncelerimizi ve duygularımızı kontrol ederek zihinsel durumumuzu yönetme gücü verir. Bu sayede etrafımızdaki kaostan bağımsız olarak sakinlik halini sürdürebiliriz. Stoacılık duyguları bastırmayı değil, anlamayı ve mantıklı yönetmeyi savunur. Duygular düşmanlar olarak değil, sinyaller olarak görülür. Önemli olan bu sinyalleri akıl ve mantıkla yorumlamaktır. Bu şekilde duygusal durumlara berraklık ve bilgelikle yanıt verebiliriz, pişmanlığa yol açabilecek dürtüsel tepkileri önleriz. Zihni kontrol etmenin stoacı prensiplerine göre kritik bir yönü, farkındalık ve şimdiki an bilincinin uygulanmasıdır. Bu, dikkatimizi burada ve şimdiye odaklamayı, düşünceleri ve duyumları yargılamadan kabul etmeyi içerir. Aurelius, şimdiki anda kendimizi sağlamlaştırarak geleceğin kaygılarından ve geçmişin pişmanlıklarından kaçınabileceğimizi önerdi. Zihin kontrolünü ustalaşmanın başka bir önemli uygulaması düzenli öz refleksiyondur. Bu süreç, düşüncelerimizi, motivasyonlarımızı ve eylemlerimizi incelemeyi ve temel değerlerimizle uyumlu hale getirmeyi içerir. Kendi içimizdeki kaleyi inşa etmek, bilgelik, cesaret ve ölçülülük gibi erdemleri geliştirmeyi içerir. Bu iç kaleyi oluşturmak, dış koşullardan bağımsız olarak sakinliğin hüküm sürdüğü bir zihinsel alan yaratmakla ilgilidir. Pratik bir egzersiz olarak stres anlarında bilinçli nefes alma önerilir. Birkaç dakika boyunca nefesinize odaklanın ve sakin bir zihin durumuna geri dönün. Stresli durumlarla karşılaştığınızda bu duruma gücümü vermek istemiyorum demeyi uygulayın. Stoa felsefesinden zihin kontrolü üzerine üçüncü ders, duygularımızı akıl yoluyla anlayarak yönetme gücüyle iç huzura ulaşmanın güçlü bir rehberidir. Farkındalık pratiği, düzenli öz refleksiyon ve iç kaleyi inşa etmeyle duygusal dünyamızı yönetirken gerçek huzuru elde edebiliriz.
Bu ders, gerçek huzurun dış faktörlere bağlı olmadığını, iç dünyamızı nasıl yönettiğimize bağlı olduğunu öğretir. Bu uygulamaları günlük yaşamımıza entegre ettiğimizde, içsel huzur ve zihinsel güçle işaretlenmiş iyi yaşam idealini temsil ederiz. Dış olaylara verdiğimiz tepkileri ustalıkla yönetmeyi öğrenme konusunda dördüncü dersimize devam ediyoruz. Stoacı felsefenin keşiflerimizi derinleştirdiği bu ders, tepkilerimizi dış olaylara yönetme üzerine odaklanıyor. Marcus Aurelius'un öğretilerinden derin bir şekilde beslenen bu ders, Stoacı düşüncenin temel taşlarından biridir. Bize başımıza gelenleri her zaman kontrol edemeyebiliriz. Ancak nasıl tepki verdiğimiz konusunda mutlak güce sahibiz. Bu kavram, zihinsel dengeyi korumak ve huzur dolu, dirençli bir yaşam geliştirmek için hayati önem taşır. Bu dersin kalbindeki kontrolün ikiliği anlayışıyla ilgili olarak Stoacı prensibini vurgular. Kontrolümüz altında olanlarla olmayanlar arasında bir ayrım yapar. Marcus Aurelius ve diğer Stoacı filozoflar, enerjimizi kendi eylem ve tutumlarımıza odaklanmamızın önemini vurguladılar. Çünkü bunlar kontrolümüz altında olan şeylerdir. Dış olaylar ise değil. Bu anlayış, gereksiz hayal kırıklıklarından kaçınmamıza ve çabalarımızı daha verimli bir şekilde yönlendirmemize yardımcı olur. Zorluklara yönelik algımızı yeniden şekillendirme, dış olaylara verdiğimiz tepkileri ustalama sürecinin önemli bir yönü, zorluklara karşı algımızı yeniden şekillendirebilme yeteneğidir. Engelleri engel olarak görmek yerine, stoacılık bize onları kişisel büyüme ve erdem pratiği fırsatları olarak görmeyi öğretir. Bu bakış açısı değişikliği, hayat zorluklarına yapıcı bir şekilde katılma ve sakin bir zihinle bunlarla başa çıkma yeteneğimizi dönüştürür. Duygusal zeka ve stoacılık, dış olaylara verdiğimiz tepkileri ustalamanın anahtarı duygusal tepkilerimizi tanımayı, kökenlerini anlamayı ve ardından akıl yürüten düşüncelerimizle uyumlu bir şekilde yanıtlamayı içerir. Böyle yaparak duygularımızın akıl yürütmemizi aşmasını engelleriz. Bu da değerlerimize ve uzun vadeli hedeflerimize uygun kararlar almamızı sağlar. Bilinçli tepkileri uygulama, dış olaylara verdiğimiz tepkileri iyileştirmenin pratik bir yoludur. Bilinçli tepkiler öğretisi, tepki vermeden önce duraklama becerisi kazanmamızı sağlar. Bu, tepki vermek yerine yanıtı seçme alanı sağlar. Bu durak, stoacı felsefeyle uyumlu güçlü bir araçtır. Çünkü bize bilgelikle ve eşitlikle yanıt vermemize izin verir.
Zorluklardan öğrenme, stoacılık, zorlukları bir öğretmen olarak benimsememizi öğretir. Karşılaştığımız her zorlayıcı durum veya zorlu kişi, sabır, empati ve cesaret gibi erdemleri uygulama fırsatıdır. Bu düşünce tarzını benimseyerek zorluk deneyimlerimizi değerli dersler haline dönüştürürüz. Bu da kişisel büyümemize katkıda bulunur ve karakterimizi güçlendirir. Pratik egzersiz, stoacı duraklama. Güçlü bir duygusal tepki hissettiğinizde yanıt vermeden önce 10 saniye duraklayın. Bu süreyi akılcı ve sakin bir tepki düşünmek için kullanın. Eleştiri aldığınızda savunmacı bir tepki yerine yapıcı geri bildirim olup olmadığını düşünmek için bir an verin. Düşünceli bir yanıtla öğrenmeye odaklanarak tepki verin. Dış olaylara verdiğimiz tepkileri ustalama üzerine Stoacı felsefenin dördüncü dersi, dengeli ve tatmin edici bir yaşam sürme konusunda derin bir rehberdir. Bize, karşılaştığımız her durumu kontrol edemeyebiliriz, ancak onlara nasıl tepki vereceğimiz konusunda tam kontrol sahibi olduğumuzu öğretir. Kontrolün ikiliği anlayışını, algımızı zorluklarla yeniden şekillendirme, duygusal zeka geliştirme, bilinçli tepkiler uygulama ve zorluklardan öğrenme yoluyla hayatın belirsizliklerini sakinlik ve dirençle yönetebiliriz. Bu ders, etrafımızdaki dünya ile uyum içinde yaşamamızı ve hayatın iniş çıkışlarına sakin ve huzurlu bir zihinle yanıt vermemizi sağlar. Stoik felsefesindeki yolculuğumuzda, direnci geliştirmek için kabul üzerinden gelişim dersine ders 5'te ulaşıyoruz. Bu ders, Marcus Aurelius ve diğer Stoik düşünürlerin öğretilerinden derin ilham alarak, değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etme ve bu kabulü zihinsel güç ve direnç inşa etmek için bir temel olarak ele alıyor. Stoiklerin kabul görüşü, stoacılık, sıkıntımızın büyük ölçüde dışsal olaylardan değil, onlara karşı direncimizden geldiğini öğretir. Stoacılar, Aurelius de dahil olmak üzere, hayatın bize sunduğu her şeyi radikal bir şekilde kabul etmeyi savundu. Bu, pasif bir teslimiyet anlamına gelmez, ancak durumun gerçekliğini kabul eden ve bu parametreler içinde çalışan aktif bir kabul anlamına gelir. Kontrol ve kabulün etkileşimi, bu ders, kontrolün ikiyüzlülüğü kavramını vurgulayarak daha önceki bir kavramın üstüne inşa eder. Gücümüz olaylarda değil, tepkilerimizdedir.
Dışsal olayların tümünü kontrol edemeyiz, ancak onlara karşı tutumumuzu kontrol edebiliriz. Bu gerçeği kabul etmek özgürleştirici olup, stoik direncin temelini oluşturur. Zorluk karşısında direnç, stoik direncin çekirdeği, zorlukları sakin ve sakin bir zihinle karşılama fikrine dayanır. Stoacılık, zorluklardan kaçınmayı veya inkar etmeyi değil, onlarla net ve mantıklı bir zihinle yüzleşmeyi savunur. Böyle yaparak daha uyarlanabilir ve sağlam hale geliriz. Hayatın kaçınılmaz zorluklarına dayanabilir hale geliriz. Bilinçli kabul uygulaması, günlük rutinimize bilinçli bir şekilde kabul ederek mindfulness'in entegre edilmesi kabul uygulamasına yardımcı olur. Mindfulness, düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan gözlemlememizi ve oldukları gibi kabul etmemizi teşvik eder. Bu kabul, pes etmek veya mağlup olmakla ilgili değildir, mevcut gerçeğimizi tanımak ve ondan çalışmakla ilgilidir. Doğada ve evrende öğrenme, stoacılık aynı zamanda doğaya ve evrene kabul modelleri olarak bakmamızı öğretir. Doğal dünya mevsimlere veya hava durumuna direnmez, uyum sağlar ve dayanır. Benzer şekilde hayatın doğal akışını kucaklamamız teşvik edilir, değişikliği ve geçiciliği varoluşun içsel yönleri olarak anlamak. Pratik egzersiz olarak günlük kabul teyitleri. Her sabah kontrolünüz dışındaki bir şeyi tanımlayın ve sözlü olarak kabul edin, hava durumu gibi basit olabilir. Bu uygulama daha büyük kontrol edilemeyen yaşam olaylarına kabulü inşa eder. Bir başarısızlık yaşadığınızda hayal kırıklığında kalmak yerine bunu yolculuğunuzun bir parçası olarak kabul edin. Dayanıklılık veya uyum yeteneği hakkında size ne öğrettiğini düşünün. Stoik felsefenin 5. dersi, kabul aracılığıyla direnç geliştirme üzerine güçlü bir rehberdir. Kabul etmenin ve stoik uygulamaları benimsemenin anlayarak, hayatın belirsizliklerine korku ve direnişle değil, güçlü ve esnek bir şekilde karşılık veririz. Bu yaklaşım direnç inşa etmemizi, değişikliklere uyum sağlamamızı ve zorluklardan daha derin bir anlayış ve yaşamı takdir etmemizi sağlar. Kabul aracılığıyla hayatın iniş çıkışlarıyla kolayca sarsılmayan bir zihniyet geliştiririz, stoik direncin gerçek özünü temsil ederiz. Her günü, amacı, dengeyi ve içsel huzuru geliştirmek için bu prensipleri uygulama fırsatı olarak kucaklayın. Marcus Aurelius'un sözleriyle hatırlayın. Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dış olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varınca güç bulacaksınız. Bu dönüşümcü yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Stoacı yol sizi huzur ve tatmin dolu bir yaşama götürsün.
Zihninizin kontrolünü elinizde tutmaya devam edin ve onu iyi yaşamanın sanatında en büyük dostunuz yapın. Yollarımız tekrar kesişene kadar gerçek bir stoacın sakin güveniyle ilerleyin.